Bugün çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim. Çorbam için 3 yemek kaşığı zeytinyağını tencereye ekledim. Ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Şimdi yağın erimesini bekliyorum. Şimdi tencerenin içine doğranmış 1 adet soğan, 1 adet patates ve 2 adet de doğranmış havuç, 2 adet de doğranmış domates ekledim. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Ve şimdi kaynatılmış sıcak su ekliyorum. Ben toplam 7 su bardağı su ekledim. Çorbamız biraz pişti. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Lütfen siz blenderdan geçirirken ocağı kapatmayı unutmayın. Önce ocağı kapatın ve sonra blenderdan geçirin. Şöyle güzel bir şekilde blenderdan geçiriyorum. Bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Birer çay kaşığı toz biber, karabiber, zencefil ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Doğranmış bir tutam maydanoz ve bir tutam da yeşil soğan ekliyorum. Çok sağlıklı, doyurucu ve çok lezzetli bir çorba. Şimdi çorbanın pişmesini bekliyorum. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Ve çorbamız pişti. Şimdi servis tabağına dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Çok lezzetli bir çorba. Üzerine kaç damla limon sıktım. Çorbamızın kıvamı bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.